Fakir ailenin öksüz kızından dünya devine Coco Chanel. Ünlü moda tasarımcısı Coco Chanel'in asıl adı Gabrielle Bonheur Chanel'di. Küçük kız on dokuz Ağustos bin sekiz yüz seksen üç yılında Fransa'nın Saumur bölgesinde hayata gözlerini açtı. Öldüğünde milyonlar tarafından tanınıyor olsa da hayatının ilk yılları hiç de öyle parlak ve gösterişli değildi. Annesinin ölümünden sonra zar zor geçinebilen babası küçük kıza bakamayacağını düşünerek onu bir çocuk esirgeme kurumuna bırakmıştı. Burada gönüllü olarak çalışan rahibeler tarafından yetiştirilen Chanel'e nasıl dikiş dikeceğini de bu rahibeler öğretmişti. Bu küçük şanssız kıza dikiş dikmeyi öğreterek onun hayatını değiştirdiklerini nereden bilebilirlerdi ki? Takma adınıysa bambaşka bir şekilde kazanmıştı. Oldukça kısa süren bir şarkıcılık kariyeri olan Chanel, Vichy ve Moulins'te sahneye çıktığı kulüplerde Coco takma adını kullanıyordu. Kimileri bu takma adının bir şarkıdan alıntılandığını söyleseler de Chanel kendisi verdiği bir röportajda Coco'nun Fransızca kelime Cocotte'un kısaltılmış bir versiyonu olduğunu söylemiştir. Cocotte ise Fransızca'da metres anlamına gelmekteydi. İmzasını taşıyan takım elbiselerle ve siyah mini elbiseleriyle ünlü olan Coco Chanel'in zamansız tasarımları bugün hala oldukça popüler. Kendisinin stil ikonu olmasına abartısız ama sofistike kombinleri ve bu kombinlerde kullandığı muhteşem aksesuarlar katkıda bulundu. Chanel'in kendisiyle özdeşleşen aksesuarı ise sıralı halde taktığı inci kolyelerdi. Şık giyinmek kadar rahat olmaya da önem veren Chanel, tasarladığı kıyafetlerde konforu önceliği olarak almaya hep özen gösterirdi. Kendisi bir zamanlar lüks dediğiniz şey rahat da olmalı. Eğer rahatsızsa o lüks değildir demiştir. yirmili yaşlardayken Chanel'in hayatına giren Etienne Balsan genç kadının kaderini değiştirecekti. Balsan, Chanel'e isterse ona yardımcı olabileceğini, beraber Paris'te kadın şapkaları ve kıyafetleri satabileceği bir mağaza açabileceklerini söylemişti. Chanel ise bir süre sonra Balsan'dan çok daha zengin bir be- beyefendiyle Capel'le tanışmış. Balsan'ı Capel için terk etmişti. Bu beyefendilerin her ikisi de Chanel'in moda sektöründe girişinde büyük etki sahibi olmuşlardır. Chanel, Paris'te Cambon sokağında ilk mağazasını açtığında bin dokuz yüz on yılındalardı.
Kadın şapkaları satarak işe başlayan Chanel kısa sürede yeni mağazalar açmış ve kıyafet üretmeye başlamıştı. Açtığı diğer mağazaları da Paris'in gözde bölgelerinden Deauville ve Bois'te açan Chanel hızlı hızla başarı basamaklarını tırmanıyordu. Rüzgarlı bir günde eski bir formadan esinlenerek tasarladığı elbisenin Paris'in moda takipçilerinin dikkatini çekmesi üzerine moda sektöründeki ilk başarısını yakalayan girişimci bununla da sınırlı kalmamıştı. Kendisine elbisesini nereden aldığını soranlara onlar için de bir tane dikebileceğini söylüyordu. Kendisiyle yapılan bir diğer, bir diğer röportajda yazar Paul Morand da benim şöhretimin temelleri aslında bir gün Deauville'de hava soğuk diye üzerime geçirdiğim eski bir formaya dayanır demişti. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Chanel işleri büyütmeye karar vermiş ve bu yönde adımlar atmıştı. Kendi adını taşıyan ilk parfümünü satışa çıkarmış, Chanel number five raflarda yerini almıştı. Coco Chanel tasarımcı adını taşıyan ilk parfümünü daha önce görülmemiş, unutulamayacak modanın en gözde aksesuarı olarak tanımlamıştı. Parfümü için söyleyecekleri bununla da sınırlı değildi elbette. Chanel'e göre parfümü onu sıkan herkesin odaya girişini oradaki herkese fark ettiriyor, ayrıldıklarındaysa arkalarında etkilerini bırakmalarını sağlıyordu. Parfüm aslında Chanel'in solo başarısı sayılmazdı. Parfümün arkasında başka bir mağaza sahibi olan Theo Bader ve iş adam, adamları Pierre ve Paul Wertheimer da vardı. Chanel'in Pierre'le arasındaki yakın arkadaşlık bir iş ortaklığına dönüşmüştü. Yaptıkları ilk anlaşmada fabrikalarında parfümü üretmek için parfüm satışlarından yüzde yetmiş pay talep eden Wertheimer'ların talebi kabul edilmiş, Bader'e de yüzde yirmi pay verilerek Chanel'in kendisine yalnızca yüzde on pay bırakılmıştı. İlerleyen yıllarda Chanel number five'ın büyük bir hit ve güçlü bir gelir kaynağı haline gelmesi üzerine Coco Chanel anlaşmalarının maddelerinin yeniden görüşülmesi talebiyle defalarca mahkemeye başvurmuştu. bin dokuz yüz yirmi beşte Coco markasının bugünlerde efsanevi olan Chanel takım elbisesini satışa sunmuştu. Kolsuz ceketle kombinlenmiş, üste iyice oturan bir etek. O dönemler için bu tasarımlar oldukça devrimseldi. Coco Chanel erkek giyiminden ilham alıyor, aslında erkeklerin giydiği parçaları kadınlar için uyarlayarak dönemin moda kurallarına meydan okuyarak kadınların konforunun da en az güzellikleri kadar en önemli olduğunu dikkat çekiyordu. Coco Chanel sayesinde kadınlar rahatça derin nefes almalarını engelleyen korselere veda etmiş, hareketlerini kısıtlayan jartiyerleri geride bırakmıştı.
bin dokuz yüz yirmilerde marka tarafından satışa sunulan bir diğer efsanevi tasarım Chanel'in mini siyah elbiseleriydi. O dönemlerde siyah sadece hüzün ve matem rengi olarak görülür, günlük hayatta siyah giysilere yer verilmezdi. Chanel bu rengin aslında akşam dışarı çıkarken tercih etmek için ne kadar da uygun olduğunu göz görerek moda sektörüne nasıl siyah renkten elbiselerin akşam yemekleri için şık bir tercih olabileceğini göstermişti. Chanel'in ünü sadece modayla da sınırlı değildi üstelik. Tasarımcı kimliği onu Parisyen ortamlarda ve artistik toplantılarda da aranan bir yüz haline getirmişti. Rus baletler için kostümler tasarlamış, Jean Cocteau'nun oyunu Orphee'nin kostüm tasarımcılığını yapmıştı. Chanel'e göre Cocteau da ressam Pablo Picasso da kendisinin yakın arkadaşları arasındaydı. bin dokuz yüz otuzlarda yaşanan küresel ekonomik kriz Chanel'in şirketini de kötü etkilemişti elbette. Ama asıl problemler İkinci Dünya Savaşı'nın çıkışıyla baş göstermişti. Ard arda yaşanan problemler sonucunda çalışanlarını işten çıkarmak ve sonunda mağazalarını kapatmak zorunda kalan Chanel, Almanya'nın Fransa'yı işgali sürecinde bir Alman askeriyle bir ilişki yaşamıştı. Bu ilişki sayesinde Hotel Ritz'teki evinde kalabilmek için izin koparmıştı Coco Chanel. Savaş bittikten sonra ilişkisi yüzünden sorgulama altına alınmış ama bir işbirlikçi olarak suçlanmadan paçayı kurtarmayı başarmıştı. Moda sektöründe kapalı kapılar ardında Chanel'in hiçbir suçlama altında kalmadan kurtulmasında eski dostu Winston Churchill'in parmağı olup olmadığı konuşuluyordu. Her ne kadar resmi olarak suçlanmış olmasa da toplumun gözünde itibarı zedelenmişti Chanel'in. Kimileri bir Nazi askeriyle ilişki yaşamış olmasını ülkesine ihanet etmek olarak algılamıştı. Tüm bu dedikodular ve suçlamalar üzerine Coco Chanel Paris'i terk etti ve bir süreliğine sürgün hayatı yaşadığı İsviçre'ye taşındı. Bir süre Roquebrun'da taşrada bulunan evinde yaşayarak gözlerden uzak bir zaman geçirdi. yetmişli yaşlarına geldiğinde moda dünyasına güçlü bir geri dönüş yaptı Coco Chanel. Her ne kadar ilk tasarımları kötü eleştirilerle karşılanmış olsa da feminen ve üste kolayca oturan tasarımları kısa zamanda müşterilerin ilgisini yeniden çekmeyi başardı ve gönüllerde taht kurarak dünya çapında birçok markanın raflarına yerleşti. Ölümünden aşağı yukarı bir on sene kadar sonra Karl Lagerfeld, Coco Chanel'in mirasını sürdürmek için Chanel markasının tasarımcılığını devraldı. Bugünlerde hala aynı adla anılan şirketin hakları Wertheimer ailesine ait ve şirket büyümeye devam ediyor. Tahminlere göre her sene yüzlerce milyon değerinde satış yapan bir marka Chanel. Tasarımlarının ölümsüzlüğüne Chanel'in hala hatıralarda olmasının tek sebebi de değil üstelik.
Ünlü moda ikonunun hayat hikayesi bugün bile moda severlerin ilgisini çekiyor. Modada bir devrim yaratan meşhur tasarımcı adına yazılan birçok biyografiden bir tanesi de yakın arkadaşı Edmond Charles Roux'a ait. Adıysa Chanel ve Onun Dünyası. Kitap iki bin beş yılında baskıya verildi. Chanel on Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde Paris'te bulunan dairesinde hayata gözlerini yumdu. Asla evlenmemiş olan Chanel bir zamanlar bir erkeğe bir kuşa yaslanacağımdan daha fazla yaslanmayı hiç istemedim demişti. Madeleine Kilisesi'nde bir araya gelen yüzlerce insan moda ikonuna karşı son görevlerini yerine getirmiş ve ona hoşça kal demişti. Ölümünü izleyen aylarda hatırasını yaşatmak isteyen hayranları Chanel takım elbiselerini giyerek yas tutmuşlardı. Ölümünden aşağı yukarı bir on sene kadar sonra Karl Lagerfeld, Coco Chanel'in mirasını sürdürmek için Chanel markasının tasarımcılığını devraldı. Bugünlerde hala aynı adla anılan şirketin hakları Wertheimer ailesine ait ve şirket büyümeye devam ediyor. Tahminlere göre her sene yüzlerce milyon değerinde satış yapan bir marka Chanel. Tasarımlarının ölümsüzlüğüne Chanel'in hala hatıralarda olmasının tek sebebi de değil üstelik. Ünlü moda ikonunun hayat hikayesi bugün bile moda severlerin ilgisini çekiyor. Modada bir devrim yaratan meşhur tasarımcı adına yazılan birçok biyografiden bir tanesi de yakın arkadaşı Edmond Charles Roux'a ait. Adıysa Chanel ve Onun Dünyası. Kitap iki bin beş yılında baskıya verildi.